Aslan yavrusu gözlerini iki haftalık olana kadar açmaz. Dört haftalık olduğu zaman koşmaya başlar ve üç aylık olduğunda avlanmayı öğrenir. Yine de annesinden yardım alır ve hala sürünün bir parçası olarak görülür. Ancak sonrasında ufaktan bir yetişkin olmaya başladığı zaman sürgün edilme vakti gelir. Başlıyoruz. Bu aslan sürüden kovulmuş ve başı büyük belada gibi görünüyor. Hey, kankam, ne yapıyor? Yapma! Kendi mezarını kazmak için biraz fazla erken değil mi? O kadar da kötü olamaz ya. Yoksa olabilir mi? Aslanlar sürüler halinde yaşar ve bu bir aslan olarak vahşi doğada hayatta kalmanız için gerekli bir durumdur. Ancak sürü olabildiğince uzun süre sırt sırta vermek yerine devamlı olarak belirli mensuplarına sırt çeviriyor. Genel itibariyle sırt çevrilen aslanlar hem genç hem de yetişkin aslanlar oluyor. Bu oldukça mantıksız gibi değil mi? Avlanıp kullanışlı olabilecek genç bir aslanı neden sürüden atarsınız ki? Aynı şey yetişkin ve hatta yaşlı aslanlar için de geçerli. Yaşlılara hiç mi hürmetiniz yok be aslanlar? Ancak yaş buradaki sıkıntının ta kendisi. Erkek aslanlar ergenliğe girdiğinde sürünün daha yaşlı üyeleri onları sürüden atıyor. Bizim kulağımıza dehşet verici gelen bu olay hayvanlar aleminde özel bir hak sayılıyor. Bir nevi kabul töreni gibi bir şey. Ancak devamında hayatta kalma olasılığı oldukça düşük. Söylediğimiz gibi yetişkin bir aslan genç bir aslan tarafından da kovulup ailesini kaybedebilir. Bu gibi bir durumda kalan aslanın sonu yüksek ihtimalle ölümdür. Evet, sürüden diğer aslanları atma konusuna sadece erkek aslanlar bakıyor. Bu, sahip oldukları antik bir hak ve genel itibariyle genç aslanları oldukça şaşırtan bir durum. Lise yıllarında ailenizle yaşadığınızı ve ebeveynlerinizin birdenbire "Büyüdün artık, çık dışarı" dediğini düşünsenize. Bunun olabileceği konusunda kimse sizi uyarmamıştı. Hiçbir yerde yazılı uyarı da yok. Bunun hakkında konuşan birileri de yok. Bir daha dönmemek üzere evden atıldınız, o kadar. Ne demek param için ve gidecek bir yerim yok? Onu da sen düşün. Neyse ki aslanların birikime ya da bir eve ihtiyacı yok. Diğer bir yandan bu pek de güven verici bir durum değil ve pek çok genç aslan, yaşlı aslanların bu konuda fikrini değiştirmesini umuyor gibi görünüyor. Sürüden atıldıktan sonra aslanlardan kimisi bir süre sürünün bölgesinde gezinmeye devam ediyor ancak en sonunda temelli uzaklaştırılıyorlar. Sürü çoğunlukla dişi aslanlardan oluşur. Bu dişilerden yavrularını korumak için öne atılan yok mu? Bu sorunun cevabı genellikle hayır. Kimi nadir durumlarda aslanlar büyümüş çocuklarıyla beraber sürüden ayrılıyor. Bu kesinlikle büyük bir risk aldıkları anlamına geliyor. Hem yalnız başınıza avlanmak hem de yavrunuzu korumak durumundasınız. Bekar bir anne olmak zaten başlı başına zorlayıcı bir meseleyken ağaçlı bozkırlarda apayrı bir mesele oluyor olsa gerek. Ancak dişi aslanlar istedikleri zaman sürüye geri dönebilir ve sürü tarafından kabul göreceklerdir çünkü, yani dürüst olalım şimdi, dişi aslanlar sürünün temel taşıdır. Erkekler bölgeyi koruyup vahşi doğa fotoğrafçılarına poz verirken dişiler avlanır, Çocuklara bakar ve onlar da bölgeyi korur. Sürüye her daim geri alınmalarına şaşmamalı. Genç erkek aslanların geri dönmek gibi bir seçeneği yok. Peki ama ne yapmalılar? Hayatta kalmalılar ve birbirlerinin bölgesine girmemeye çalışmalılar. Kendinizi başka bir aslan sürüsünün bölgesinde bulmak, sağlığınız için canınızı tehlikeye atmanız anlamına gelir. Az önce söylediğimiz gibi bölge korumasından tüm aslanlar sorumludur. Bu da bir yabancının yaklaşmasına müsaade etmeyecekleri anlamına geliyor. Gömülü G P S'inizin kötü çalışmasından dolayı hayatınızı kaybetmek oldukça tatsız olacaktır. Ancak küçük yaralanmalar bile genç bir aslanı büyük ölçüde kırılgan bir hale getirebilir. Bunun sebebi yiyeceğin az olmasıdır. Kimi avlayacaksınız, nerede avlanacaksınız? Tüm bölge diğer sürülere paylaştırılmış durumda ki bu iki seçeneğiniz olduğu anlamına geliyor. Çok uzaklara gitmek ya da leşlerle beslenmek. Ancak açlıktan bitap düşen bir aslanın avlanmak için iyi bir yer bulma ihtimali nedir? Bu düşük bir ihtimal. E leşlerle idare etse o da zor gibi. Sırtlanlar kesinlikle paylaşmaz. Hayvanlar alemi işte. Merhamete o kadar da yer yok. Tamam, diyelim ki genç bir aslan sahipsiz bir bölge buldu ve orada bir geyik ya da bufalo sürüsüne rastladı. Büyük ve lezzetli şeyler bunlar. Pençelerini ovuşturup boynuna beyaz bir mendil mi takacak? Hayır. Maalesef ki aslanlar büyük avları tek başlarına nasıl avlayacaklarını bilmiyorlar. Uzunca bir kovalamaya alışkın değiller. Bu da ani bir saldırı yapabilecekleri anlamına geliyor. Ancak açlıktan zayıf düşen tek bir avcının yapacağı ani saldırı bir bufaloyu alaşağı etmeye yetmeyecektir. Aynı zamanda yüksek ihtimalle yakınlarda bulunan bufalo sürüsü arkadaşlarının bir aslan tarafından yenmesine göz yummayacaktır. Başarısız olan avcı en iyi ihtimalle yaralanacaktır. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersiniz? Yani bu gibi bir sürgün sonucunda herkes hayatta kalamıyor. Durun bir saniye. Aslanlar avlanırken neden bu kadar sıkıntı çekiyor ki hem? Kaplanlar mesela, onlar da büyük yırtıcı kediler ancak bir nedenden ötürü çizgili sürülerle bir araya gelmiyor ve avlarıyla yüz yüze geldikleri zaman çizgilerini bozmuyorlar. Biz de buna bir sebep bulamıyorduk ancak sonradan anladık ki avlanma koşulları oldukça farklı. Etrafınız sık bir ormanken avınıza sinsice yaklaşmak kolaydır tabii. Tamam ama bu aslanlar ne yapsın? Sürüleri olmadan hayatta kalmalarının hiçbir yolu yok mu? Evet, yaban domuzlarından bahsediyoruz. Aslanlar genel itibariyle bunları avlamaya bayılır. Tıpkı diğer hayvanlar gibi ancak bu da bir nevi takım çalışması gerektiriyor. Bir domuz tüm bir sürüye karşı ne yapabilir ki? Ancak bu oyunun en kolay seviyesi. Bugün zor modda oynayanlardan bahsediyoruz. Yalnız bir yırtıcı muhtemelen bu gibi bir şeye kol sıvamayacaktır çünkü tek başına. Sonra bir de yaban domuzunu girdiği çukurdan çıkarmak var. Aslanların kazabildiğini biliyor muydunuz? Bunu yapmayı kesinlikle tercih etmiyorlar ancak başka şansları kalmadığı zaman patilerini kirletmek durumunda kalıyorlar. Bu yedi saati bulabilen uzun ve yorucu bir süreç. yedi saat. yedi.
Bir çikolata düşsün diye otomatı sallar mıydınız? Aslanlar yapıyor işte. Patateslerin nasıl hasat edildiğini biliyorsanız o zaman bunun belirli bir mevsimde yapılması gerektiğini de biliyorsunuzdur. Aynı şey yaban domuzları için de geçerli. Onları deliklerinden çıkarmanın en iyi zamanı toprağın yumuşak ve nemli olduğu yağmur mevsimidir. Ancak aslan için işler daha kolaylaşacak mı? Pek değil. Ancak işin sonunu görme ihtimali de var. Yaban domuzları elbette ki devamlı olarak avlanıyor olduklarının farkındalar. Geçen gün komşunuzun birileri tarafından yendiğini fark etmemek zor olsa gerek. Bundan dolayı hayatta kalma yolları aramanız gerekir. Bunun en iyi yolları hız ve uzun mesafe koşmaktır ki aslanların uzun mesafe koşma konusunda o kadar da dayanıklı olmadıklarını biliyoruz. Buna ek olarak delikten çıkan yaban domuzu arkasına hiç bakmıyor ve bunun yerine anında depara kalkıyor. Nereye gittiği sonrasında anlaşılıyor. Şu anlık aklındaki tek şey avcılardan olabildiğince uzaklaşmak. Aslan Kral'daki hikaye bundan biraz daha farklıydı ama olsun. Diyelim ki aslan yaban domuzu yemekten sıkılmış ki bu anlaşılır bir durum. O gibi bir durumda sürüye tekrar dönmek için ne yapması gerekiyor? Sürüden atılan aslanın sürüye dönmesi için yapması gereken tek şey alfa erkeği alt etmek. Bildiğimiz mevzu işte. Kral olmak için kralı alt etmek. Ancak aç ve yalnız bir aslanın dişi aslanlar tarafından beslenen eğitimli bir savaşçıya karşı durması ne kadar mümkün? Fiziksel olarak güçlü, akıllı ve sağlıklı erkek aslanlar sürünün lideri olacak kadar uzun yaşıyor. Sürgün edilmiş aslanlar bazı durumlarda hayatta kalmak ve sürülerini geri kazanmak için bir grup oluşturuyor. Bunlar genellikle sürüden aynı zamanda çıkarılmak durumunda kalan kardeşler ve kuzenler oluyor. Bir nevi öğrenci yurdu gibi bir şey kuruyorlar. Bu gruplarda bazen altı erkek aslan olabilir ve ara sıra ailelerini kaybetmiş olan yetişkinleri de aralarına katarlar. Ancak bu durum bir noktada sona eriyor. Aslanlar bir sürü arayışına giriyor. Bunu birlikte yaptıkları da oluyor. Böylece kavgayı kazanma ihtimalleri artıyor ve ödülü paylaşabiliyorlar. Artık aslan sürüye geri döndüğüne göre ormanların kralının mutlu hayatını mı yaşayacak dersiniz? Şöyle bir rahatlayıp mutlu mesut geçinip gidecek mi acaba? Bu mevzu aslanlar için kesinlikle geçerli değil. Tekrar sürüden atılabilirler mi? Evet. Günün birinde kendisinden daha genç ve daha güçlü bir aslan karşısına dikilirse yaşlı aslanın boyun eğmesi gerekebilir. Ya yine mi sürüden atılacak?
Bu da mı gol değil be? Gol yavrum gol. Bu da mı gol değil?
Videomuzun başında da söylediğimiz gibi yaşlı aslanlar sürülerinden olunca bu çok yüksek ihtimalle ölecekleri anlamına geliyor. Eskiden yaptıkları gibi avlanacak kadar güçlü ve sağlıklı değiller ancak yine de yemek yemeleri gerekiyor. Buna ek olarak aslanlar inanılmaz bir iştaha sahiptir. Yetişkin bir erkek aslan günlük yaklaşık yedi kilogram et tüketir. Avlanamıyorken ve ortalıkta yaban domuzu yokken ne yapacaksınız?
Yapabileceğiniz tek şey Simba'nın yaptığı gibi solucanlar ve böceklerle beslenmek. Ancak aslanlar böyle bir beslenme düzenini benimserlerse bölgedeki tüm böcekleri yok edebilirler. Matematiksel olarak baktığımızda yetişkin bir Simba'nın günde yaklaşık olarak yirmi beş bin çekirge yemesi gerekiyor. Peki ama bu durum nasıl sonuçlanıyor? Sürü yaşlı bir aslanı lanetleyip ölüme gönderiyor ve bu aslan kimsenin umurunda olmuyor mu? Yaşam döngüsü falan mı? Yani durum her zaman bundan ibaret değil. Kulağa oldukça tuhaf gelebilir ancak aslan toplumunda bir emeklilik planı var. Ancak bu sadece dişi aslanlar için geçerli. Sürüler için hayatları boyunca avlanan dişiler yaşlandıkları zaman avlanamıyor olsalar bile et yiyebiliyorlar. Ancak yaşlı erkeklerin tek bir seçeneği var. O da ölmek.